Melih, yirmi beş metre geri gideceğiz. Sınavın e, aşamalarından, etaplarından birisi. Burada neye dikkat edeceksin? Kaldırıma çok aşırı yanaşmamaya dikkat edeceksin. Şöyle aynadan da tutalım. Direksiyonla da geri giderken fazla oynama ki e, sağa sola arkasını atmasın. Mümkün mertebe direksiyonla düz devam et. Yürü bakalım. Güzel, aferin. Park alanına kadar geliyorsun, duruyorsun. Bu kadar. Yeter. Sola sinyalini veriyorsun. Devam ediyorsun. Paralel parka yanaşacağız. Paralel parka yanaşırken yine sağa sinyal vermeyi unutmuyoruz.